Öyle komik yani. Yok yok, gerçekten yok. Yani Yok canım.
Yok değil mi?
Oo.
Canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız abi.
Abi babama söyler misiniz? Buraya gelip bana yol parası verebilir mi?
Neredesin sen? Baban nerede?
Burası Trabzon Caddesi oluyor.
Baban nerede?
Babam kadın doğum hastanesinin orada oturuyor.
Nerede babanın?
Mehmet Ekici.
Mehmet Ekici. Bak oğlu Trabzon Caddesi'nde kalmış. Gel abi ya şu çocuğa ya para gönder.
Ya da arabayla gelsin alsın. Araba yok da motorla gelsin.
Araba yok, motorla gel. Yazık bu çocuğa.
Motora haciz geldi ya oğlum dedi.
Motora haciz gelmiş.
Ha, motora haciz geldi dün.
Haberin yok mu?
Babam bana söylemiyor. Bende davranış bozukluğu var. Sonra kötü bir şey yaparım diye.
Adı ne bunun?
Ekrem Ekici.
Ekrem Ekici.
Evet, Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Büşra Kalli'yi çok seviyorum. Ona selam gönderiyorum.
Selam verdik, adama borçlu çıktık. Bak şimdi 7 sülaleyi saydı. Kime aşıksın?
Büşra Kalli.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne yaparsın onun için?
Hiçbir şey.
Hani seviyordun?
Yani bir şey istemiyor ki benden. Ne yapayım ona?
Bir şey söyle o zaman. Seni seviyorum de.
Büşra, ben seni çok seviyorum. Lütfen benimle çıkar mısın?